Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Evet canlar, paralel evrenlerle ilgili sohbetimize devam etmek istiyorum nasip ölçüsünde. Ne demiştik son olarak? İnsan aslında iç içe geçmiş durumda ve her an birbirini etkilemekte olan fizik alem yani bilinç alemi ile metafizik yani bilinç ötesi alemin yani evrenlerin bir ürünü demiştik. İnsanın fiziki boyutu eğer bedeni ise metafizik boyutu da ruhu olur. Ruh ışıktan çok daha hızlı hareket ettiğinden bizim için anlaşılması ve gözlemlenmesi mümkün olmayan bir yapıdır. Hani ayette diyordu ya, sana ruh hakkında soruyorlar, onlara çok az bilgi verilmiştir bu konuda diyordu ya. Dikkat edelim. Ruh hakkında onlar yani Yahudiler kasıtlı Allah alem çok az bilgi, onlara çok az ilim verilmiştir denmektedir. Efendimiz için değil. İşte ışık hızından çok daha hızlı hareket ettiğinden ruh, biz onu anlayamıyoruz ve hiçbir şekilde gözlemleyemiyoruz. İşte ölen insanların ruhu bu ışıktan hızlı hareketin zorunlu olduğu evrene geçiyorlar belki. İşte bizlerin melek dediğimiz varlıklar metafizik evrende yaşayan varlıklardır hakikatinde canlar. Bizimle etkileşim içerisine girmeleri ancak bizim de an içinde metafizik alemle yani bilinç ötesi evrene açık olmamız durumunda mümkün olabiliyor ki bu bizler için mümkün değildir demeyin. Neticede tüm peygamberler ve Allah'ın veli ismine mazhar olmuş kullar, kısacası an içinde tefekkür edip deneyim yaşayabilen zatların hepsi aslında bir şekilde meleklerle, melekelerle iletişime geçebilmişlerdir. Onlar da insandı neticede. Bizler de kendimizce hedefimizi Allah alem bu noktada büyük tutarız. Bunda bir zarar yok. Her zaman söylenir. Dünya ve içindekiler düşünüldüğünde hep kendinizden aşağıya ama ilahi hakikatler, takva vesaire bu tip konularda ise her zaman kendinizin üstüne bakın. Bunda hiçbir sıkıntı yok. O yüzden biz talep doğrultusunda hareket etme noktasında olalım inşallah. Nasip ölçüsünde de Allah verdiğini verir bize. Neticede biz gayret içinde olalım çünkü kader gayrete aşıktır demiştik daha önce. Ve daha önceki sohbetlerimizde canlar biz bu metafizik evreni ne olarak tanımladık? Yani aslında melekelerin olduğu alemi melekut alemi olarak tanımlamıştık değil mi canlar? Ve ne demiştik? Hak olan yani melekut aleminde olan halk olarak arşın altındaki varlık alanında görünür demiştik. Şimdi inşallah bu sohbetlerden sonra daha iyi anlaşılıyordur. Efendimiz de zaten Miraç hakikatini yaşadıktan sonra ne demişti? Beni gören Hakk'ı görür demişti, değil mi? İşte neyi fark etmişti Efendimiz? Tam da anlattığımız bu hakikati fark etmişti, deneyimlemişti ve bizlere de Allah alem ulaştırmaya, anlatmaya çalışmıştı Allah alem. Bizim fizik evrenimize ise biz ne diyorduk? Nasut alemi ya da şehadet alemi diyorduk. Yani aslında melekut aleminde olanlar, yani aslında dört boyutlu evren içinde olanlar, üç boyutlu evrende an içre, dikkat edelim, yansıyor ve şehadet alemi olarak, yani şahitlik yapılan, yani hak boyutunun halk olarak aleme yansıması olarak seyrediliyor. Bizim anlatmaya çabaladığımız bu iki evrende hızlar farklı olduğundan, yani algıladığımız evrende son limit ışık hızı iken diğerinde bunun üstündeki bir hızdan bahsediyorduk yani. Dolayısıyla zaman da farklı işliyor ve algılanması da farklı oluyor dolayısıyla. Şimdi ayet daha iyi oturacak. Birçok ayet var bununla ilgili ama biz Hac Suresi 47 Allah-u Teala ne buyuruyor ona bakalım. Gerçekten senin Rabbinin katında bir gün sizin saymakta olduklarınızdan 1000 yıl gibidir diyor Allah-u Teala. Bizim için ışıktan hızlı hareketin mümkün olduğu evrende çok kısa bir süre ışıktan hızlı hareketimiz sayesinde çok daha uzun bir süre veya zaman olarak beynimiz tarafından bir algılama oluşuyor. Oysa ki süre oldukça kısa. Biz rüyalarımıza zaten bakacak olursak canlar, ne oluyor rüyalarımızda? Biz bir takım yerler görüyoruz, bir takım deneyimler yaşıyoruz, olaylar yaşıyoruz ve biz bu olaylara uzun bir süre yakıştırıyoruz. Hatta bazen uyandım uyudum devam ediyor, uyandım uyudum devam ediyor. Halbuki 1-2 saniyelik bir meseledir. Ama rüya içinde biz aslında ışıktan hızlı kısa bir ruhsal seyahat yapıyoruz. Bakın ışıktan hızlı bir alan. O yüzden hani o uykunun REM dönemi denir ona ve çok dar bir zamanda 1-2 saniyelik bir dönemde sanki böyle saatlerce, günlerce hatta bazen vakit geçiririz. Aslında neymiş? Işıktan hızlı çok kısa bir ruhsal seyahat yapıyormuşuz. Ve bu seyahate bir anlamda astral seyahat de deniyor. İşte iç içe olan evrenlere, hani paralel evrenler demiştik ya az önce canlar. Rüyada yaşadıklarımızı yorumlayan ve dönüştürüp sembol haline getiren de beynimiz ya zaten canlar. Biz aslında belki de rüyalarımızda, Allah en iyisini bilir ama o diğer evrenlerde dolanıyor olabiliriz. Evet canlar, kısa ama anlaşılır bir sohbet olduğunu düşünüyorum bu sohbetimizin de inşallah. Son bölümü de hazırlayıp inşallah paylaşmak istiyorum sizlerle daha sonra diyerek sohbetimi burada bitirmek istiyorum. İnşallah anlaşılır oluyordur. Sadakallahu lezim. Sübhane Rabbike Rabbil İzzeti amma yasifun ve selamun alel mürselin velhamdü lillahi Rabbil alemin. El Fatiha.